Evet değerli yatırımcılar, bugün Şanlı Emlak olarak Balıkesir Balya Mancılık'tayız. Burada dört bin iki yüz otuz beş metrekarelik satılık meyve bahçemiz mevcut. Meyve bahçemizin resmi kadastral yolu mevcut ve önünde dere suyu mevcut ve ayrıyeten kuyu suyu mevcut. Yerimiz köye dört yüz metre mesafede ve ana asfalt yolu ise üç yüz metre mesafededir. Şimdi yerimizi sizlere detaylı bir şekilde tanıtacağım. Evet değerli yatırımcılar, şöyle dere suyumuzu gösterelim. Yerimizin girişi bu şekilde. Hemen önünde demir kapı mevcut. Yani aracınızla rahat bir şekilde içeriye kadar girebiliyorsunuz. Şöyle dere suyumuzu gösterip yerimize doğru girelim. Bakın gördüğünüz gibi önünde dere suyu mevcut. Yerimiz de hemen burası. Ee, aracınızla rahat bir şekilde girmek için bu şekilde yol yapıldı. Yerimiz telçit ile çevrili. Hepsi yeni yapıldı. Bu gördüğünüz galvaniz, yani paslanmaz bir demir parçası. Şöyle gösteriyorum. Hemen bu tarafta resmi kadastral yol. Yerimizin içerisinde konteyner mevcut. Şöyle etrafını göstereyim. Hemen önünde de dere suyu mevcut. Şöyle baştan sona yerimizi dolaşalım. En sonda konteyneri sizlere göstereceğim. Komple yerimiz telçit ile çevrili. Söylediğim gibi çubukları galvaniz, e, kaliteli bir malzeme. Bakın buraya hamak konulmuş. Keyifli bir akşam, keyifli bir gün isterseniz burada bu şekilde hamağınızı bağlayıp e, dere suyunun kenarında sallanabilirsiniz. Buradan konteynerimiz çok güzel görünüyor. dört bin iki yüz otuz beş metrekare, yüz elli dokuz ada, altı parsel, Balıkesir Balya Mancılık. Bakın her yeri telçit ile çevrili. E, korunaklı bir şekilde yapıldı. Gördüğünüz gibi dikenli tellerimiz.
Bunlar da bayağı kaliteli. Şöyle yukarıdan aşağı doğru ineceğim. Önce yukarı doğru çıkayım. Sizlere yerimizi tamamen göstereyim. Gördüğünüz gibi yukarı doğru çıkıyorum. Yerimizin içerisinde yüz tane ceviz ağacı ve on altı tane çeşitli meyve ağacı mevcut. Bu on altı tane meyve ağaçlarından altı tanesi gemlik zeytin ağacı ve bu meyve ağaçları dikilmeden önce Balıkesir Ziraat Mühendisleri tarafından detaylı inceleme yapıldı ve bu incelemeye istinaden e, buraya, yani toprak yapısına uyumlu bir şekilde meyve ağaçları, ceviz ağaçları dikildi. Ceviz ağaçları çok kaliteli. Chandler türü bir ceviz ağacı. Şöyle yukarı doğru çıkıyorum. Yer, yerimizin en üst sınırına. Ondan sonra sizlere konteyneri göstereceğim. Gördüğünüz gibi boydan boya yerimiz çevrili. Sıfır bir şekilde yapıldı. Hemen yukarıda üç tane birer tonluk su deposu mevcut. Toplam üç ton. İçerisinde su kuyumuz da mevcut. Su kuyusundan buradaki su depolarına suyunuzu basabilirsiniz. Yukarıda kapı yapılmış gördüğünüz gibi. Kilidi takılmış. Hem aşağıda hem yukarıda kapı mevcut. Bakın. Burada da birer tonluk üç tane su depomuz. Chandler türü ceviz ağacımızı ekildi. Gördüğünüz gibi boydan boya. Şu manzaraya bakar mısınız? Dağ orman manzaralı. Kaz Dağları havası, esintisi mevcut. Bu şekilde su depolarımız da sıfır. Yerimizin son kısmı da burası zaten. Dağ, orman etrafımız. Burada hayvancılık, tarımsal faaliyet yapabilirsiniz. Manzarası çok güzel. Aşağıya doğru iniyorum, konteynere doğru. Dediğim gibi köye dört yüz metre, ana asfalt üç yüz metre mesafede. Yani yerleşime çok yakın bir noktada. Bakın şöyle göstereyim, sırayla dikilmiş Chandler türü ceviz ağacımız.
Şimdi kuyu suyuna doğru iniyorum. Oradan da konteyneri göstereceğim. Bu şekilde sırayla ceviz ağaçları ekilmiş. Düzenli bir şekilde buradaki toprak yapısına göre ceviz ağaçları ve meyve ağaçları seçildi. Ziraat mühendisleri tarafından. Buradan da su kuyumuz gösterelim. Hem su kuyusu mevcut hem de yerimizin önünde suyumuz mevcut. Şöyle içeri giriyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle içerisinde suyumuz mevcut. Gördüğünüz gibi borumuz çekilmiş. Buradan su motoruna verilmiş. Su motorundan da siyah hortumla yerimiz sulanıyor. Manzara bu şekilde. Çok ferah bir yer. Evet, içerisindeki yapımız da bu şekilde. Tertemiz bir yapı. Şöyle gördüğünüz gibi tuvalet, mutfak olacak. Burası da oturma alanı. Manzara da bu şekilde. Buradan bahçemizi, yerimizi rahat bir şekilde görebiliyoruz. Su kuyumuz da burada. Yerimiz bu şekilde. Yerimiz alıcısına hayırlı uğurlu olsun diyorum.